Oyun severler D K Gaming hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Survivor'a gitmeye gerek yok. Çünkü burası Survivor'ın ta kendisi arkadaşlar. Benim Stranded Deep'te oynadığım save dosyası yine güncellemeden sonra gittiği için artık inanılmaz bir şekilde hırslandığım için yepyeni bir başlangıç yaptım. Ama merak etmeyin, şimdi hemen salımızı yapıp bir köpek balığı avlamayı planlıyorum. Çünkü bu adada kendini alfa zanneden bir köpek balığı var. Ona Sigma birisinin olduğunu hatırlatma gereği duymak istedim. Bizim sabah sabah, peki bu saatte, saate bakın, sabahın altı buçuğunda. Şimdi ben odun taşıyorum. Erken kalkan erken yol alır diyerek böyle bunları buraya bırakıyorum. Önce bir güneşi selamlayacağım. Yani tam olarak selamımı gerçekleştiremedim. Geliyorum. Bekle, bekle. Selamünaleyküm. Sana da deniz yıldızı. Bunu da selamladım. Seni küçük mavi deniz yıldızı, seni de selamladım ve bütün adayla, e, ada halkıyla selamlaştım. Çünkü burada kimse yok. Yalnız başıma burada böyle ben ağacı selamlıyorum. Elimde aloe veram var. İşte bir sürü iplerim falan var. Neyse, şimdi benim gemi yapmam gerekiyor. Yani gemiden ziyade sal yapmam gerekiyor ama çok odun istiyor ve ben bayağı bir yıkım gerçekleştirdim bu adada. Görüyorsunuz, şöyle bir ufak adamın turunu atıyoruz. Burası benim geldiğim ikinci ada. Bayağı parçaladım, kırdım. Bütün ağaçları yerle bir ettim. Maalesef ki doğaya zarar verdim ama yapmak zorundaydım. Oyun çünkü benim save dosyamı mahvetmişti. Neyse, bu olayı unutmak istiyorum. Bir güncelleştirme daha geldi ve ondan sonra böyle oldu <laughs> sanırım ve daha önce de başıma gelmişti. O yüzden dikkat edin eğer oynayanlarınız varsa. Bu adadan geldik şimdi. Olayımıza başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle buradan bir çekiç alacağım ve şu köpek balığı probleminden bir kurtulacağım. Köpek balığı probleminden kurtulurken kendime bol bol odun almam lazım. İçeceğim suyum çok iyi. Bugün çalışabilirim. Hem köpek balığıyla uğraşacağım. Bayağı bir odun daha yetmez bu bana. Daha çok odun istiyorum. Odun çıkmak, çıkarmak istiyorum her yerden. Sen de git. Evet, şimdi sen de git. Taş yok, bir de taş kalmadı. Taş kalmadı. Hiçbir şekilde taş kalmadığı için ben balta yapamıyorum. Sonra yapamıyorum hiçbir şey. İşte çok mutsuzum bu yüzden. Daha çok odun kıracaktım, kıramadım. Çekicimizi aldık ve inşaat ustası olarak <laughs> adadaki ilk iş günümüze başlıyoruz. O lanet olası pislik deniz köpeği, köpek balığı navigasyona on dakika falan verir maksimum. Yan adadan bile geliyor olabilir yani. Büyük ihtimalle şuraya bir liman yapmak istiyorum. Ya bu adada çok kalıcı değilim. Ee, ama bu ada benim gelişimimin büyük bir parçası. Yani çok büyük bir gelişim parçası olacak bana. Sadece buraya yaklaşmaktan korktuğum için acaba işte iskele yapmak değer mi diye kendime soruyorum ve korkularımı da alıp gidiyorum. Ama o köpek balığını öldürmek için iskeleye ihtiyacım olacak. Sadece e, onu hangisine çağırsam daha az odun harcarım diye düşünüyorum. Çok yoruldum koşmaktan. Başlayalım bakalım. Evet. Buradan başlayalım.
Ona gününü göstereceğim. Bitiyor burası. Ya yine odun alacağım ya. Niye hiçbir şey yolunda gitmiyor? Niye hiçbir şey yolunda gitmiyor bu hayatta? Neden ya? Tüm ağaçları iskeleye harcadım. Bazen verdiğim kararlardan pişmanlık duyabiliyorum. Ama bu beni yıldırmıyor. Köpek balığına olan sinirim bana dört palmiye ağacına mal oldu. Zaten salın bir parçası. Keşke merdiven yapabilsek. Sadece gemiye de gidecektim. Onu da birazcık ertelemek zorunda kalacağım bu planımı da. Rötar yaptık. O zaman bütün bulduğumuz odunları alalım bakalım. Bir tane ip, on dört tane de odun gerekiyor. Sen bir git elimden. bir, iki, üç, dört. dört parça. Ee, şu etleri de. Bir dakika, sen de bir elimden git. Sen de git. Ben bir yemek su içeyim. Şurada yemek koymuştum. Ocağımda yemeğim vardı. Şimdilik ilkel olanları kullanıyorum, koyuyorum. Şuna da su dolduralım. Ay, iç-, içtim hepsini. Hı. Sonra bunun palmiyesi var mı? Var ama koyayım yine de. Her şeyi hazır hale getirdim. Bildiğiniz böyle şey gibi, şehirli gibi yaşamaya çalışıyorum bir adanın içerisinde. Ve bu son kalan ipi de alabilirim böylece. Şimdi aa, kumaş yapmak için bundan yapabilirim aslında. Ama kumaş yapmak için ne kullanıyordum? dört beş ip var. dörtten sal olur mu? Ama kumaş da yapmam gerekecek. Belki bu adadan şeyle ayrılabilirim. E, sal ile ayrılabilirim. Bana kesinlikle bundan gerekiyor. <laughs> O yüzden planım bu değildi ama bundan yaptım bir tane. dört tanesinden bir kumaş. Neyse bunları biriktireceğiz. Ağaçlarda çıkıyor zaten. Şurada da arkada da çıkmış büyümüş. Çok böyle yağmur yağdığı için rahatım. Neyse. Gerçekten bir inşaat ustasıyım adeta. Zaten bir on dört tane odunla bunu yaptık bir tanesini. Ve palmiyeler bir daha çıkmıyor adalarda. Yani ben tecrübe ettiğim kadarıyla ve okuduğum kadarıyla öyle. O zaman şimdi ip aramaya gidiyoruz. Tamam, buradan en azından bir tane daha ip yapabiliriz. Böyle böyle. Hatta yetebilebilir yani. Kesin bıçağın şeyi bitti. Dayanıklılığı bitti. Kesin kesin. Yok, kesin bitti. Neyse ki bunu bir önceki adadan öngörerek ne yaptım? Ne yaptım? İyi ki de yaptım. Bu adaya gelmeden önce alet edevat şeyleri getirdim buraya. Aynen, ekmek için bu da var ve bir tane de bıçak getirdim. Bu bıçak olmasaydı şu an çok kötü bir durumda kalmıştım. Neden? Neden? Suda mı yapacağım ben bunu? Gel bakayım. İnanamıyorum. En son bir tane sal yapmıştım. Ne güzel, günlerce onunla vakit geçirmiştim. Ama birleştirmezsen çok üzüleceğim şu an. Gelir misin şuraya? Evet, anca suda yapabiliyoruz. Ya ben bunu burada da inşa edebilirdim. Kumsalda da inşa edebilirdim. Gel yine suya. <laughs> Geç. Tekneyle kavga edeceğim.
Evet. Bir odun daha. Bir ipim daha var. Oh, yelken de yapabileceğim. Kumaşı da yapabileceğim. Biraz ip konusunda beni şey yaptı, yordu ama sıkıntı yok. Böyle durması ilginç. Ha, birbirine bağlayan bir şey var değil mi onları? Ha, bu böyle olmayacak ki. Bundan da yapmamız gerekecek. İki. Aynen. Bıçağım. Bıçağım nerede? Taş yok burada. Bıçaksız ne yapacağım ben? Bıçağım burada bir yerde olmalı. Bıçağımı gördünüz mü? <laughs> Neden aksilikler hep başıma geliyor? Nerede bırakmış olabilirim ya? Palmiye yapraklarını elimden atıyordum genelde. Ah be Duygu, neden böyle yapıyorsun ki? Ama ya. Ya ben bir de bunu övünerek falan anlattım yani. <laughs> Burada mıdır ki? Neyse. İşte dağınık dağınık oldu. Hepsi dağıldı. Bir tane var. Evet, onu da atmamışım zaten. Yere düşürmüşüm. Ama yüzde dokuz kalmış dayanıklılığı ama çok zor bulması. <laughs> Taş olsa gerçekten bu kadar uğraşmam. Yani, el, yani ama adada taş kalmadı. Tırırıt. Burada da yok. Tamam, bir de şeye bakalım. Buraya bir, bir kez daha bakayım. Belki suya atmışımdır. Belki sudadır. Burada mısın? Hih, korktum. Tamam, burada değilmiş, anladık. Neyse, elimizdekiyle idare edeceğiz. Ben bir ateşimi yakayım. Şimdi bana kaybolan odunlarımı verseler. Acıktım. Acıkacağım yani. Bu da bayağı su alıyor bu arada. Oh, tamam, şimdi çalışmaya devam. Diğer bıçağı da bulacağım. Yemeğim olurken ben çalışmaya devam etmek istiyorum. Bıçak burada değilmiş. <sighs> Neyse, yeni bir gün, yeni bir sabah. Bunlar bozulmuş etler. İşte buzdolabım yok ki. Yok ki güzel buzdolabım. Şöyle, şöyle bunları koyabileceğim. Büyük büyük balıklar avlamıştım ama bozuldu. Günaydın deniz, günaydın balıklar. Gel bakalım. Sabah kahvaltısı. Bugün menümüzde yine balık var. <gasps> Bıçak yok ki, ben balığı neyle derisini yüzeceğim. <gasps> Bıçak yok, kokonatı yiyemeyeceğim. <gasps> Açlık. Ay, inanamıyorum. Hah, bir tane taş var. Oh, bir tane varmış şuradan. Balığı da mı attım? Evet. Sürekli elimden bir şeyler atıyorum. <laughs> Balık. Balık. Hı, burada. Bu sefer buldum. Ben inanıyorum bulacağım o bıçağı. Bütün planımı o bıçağa göre yapmıştım. Yedek bıçak getirmiştim. Adada taş kalmaz diye. Bu kadar ileri görüşlü düşünüp bu kadar nasıl fail hareket edebildim açıkçası ben de şaşkınım. Şaşkınım sadece, bir şey diyemiyorum. Diyemiyorum yani. Ve hazırsanız gidiyoruz.
Sağlığımız yerinde. Yemeğimiz pişiyor. Köpek balığı avı başlasın. Zaten gemiye gideceğim şimdi. Ben planlarımı böyle yaptım ama bakalım Doğa Ana'nın da planları var mı? Eğer Doğa Ana'nın planları varsa benim yedek planlarım da var. Ben bıçağı da göreyim şöyle bir. <laughs> Ama sıfırdı ya. Gidiyorum. Yine bir fırtına geliyor galiba. Ben buraya ne zaman gelsem fırtına geliyor iskeleye geldiğim zaman. Ya of, zehirlendim. Durduk yere zehirlendim. Yine ne oldu ya? Yine ne oldu ya? Uy, korkunç gözüküyor. Zehirlenmesek zaten zehirlendim artık. Bu saatten sonra hiçbir şey olmaz. Zaten zehirliyim. Beni başka ne zehirleyebilir ki? Hmm. Fırtına şey yani, fırtınanın da fırtınasının ötesi bir şey. Ama şu köpek balığı belki buraya doğru gelir. Ay çok ürkütücü. Gelsene. Haydi gel gel. Şu an tehlikeli sularda yüzüyorum. Gelmiyor şu an buraya. Ama bu fırtına hiç şey olmadı, güzel olmadı. Ne suyun altına girebiliyorum ne suyun üstüne çıkabiliyorum. İyi, canım çok azalmıyor. Zehirlendik ama sıkıntı yok. Pipi plant diye bir şey var, onu kullanabilirim. O yüzden acele etmiyorum. Hatta zehirlendiğim için rahatladım bile diyebilirim. Adaya talan ettim. Evet, sen. Evet, yüzde otuz beş dayanıklılıkla bu. Şimdi bunu da almam lazım. Bunu da şöyle taşıyacağım. <laughs> Ay çok mutlu oldum şu an, tüm bölüm boyunca bıçağı aramak mı? Seni de şöyle koyayım. Şimdi geleyim bunları yerleştireyim. Bakalım bunlar nasıl duracak yerleştirince. Bıçak gitti yine. Ama bu sefer buldum. Evet, bir kumaş parçası. Oh, yaşasın. Yine bunu suya götüreceğiz sanırım. Çünkü illa suda yap bana diyor. İnşa edeceğim şimdi sana. Şurada olmuştu gibi ama. Tekne, yalvarırım burada dur, yalvarırım burada dur. Lütfen. Ah. Gitme. Come here. Hı. Allah'ım ne olur olsun artık. Delireceğim. Delireceğim.
Çok mu küçük oldu ne? Oh. Oh. Oh sonunda. Huh. Şimdi bana bir kumaş ve bir ip gerekiyor. İp yaptım. Kumaşı yapamadım. Kumaş için ne istiyor? Dört tane. Bende üç tane var. Yine bıçağı attık bir yere. Hep acele ettiğim için bunlar. Hep, hep. Bıçağın bir laneti var ama anlayamadım yani. Adada mı var bu lanet? Heh, bu sefer ben görmemişim. <laughs> Tamam, şimdi buradan gidip şey alıyoruz. Yuka bitkisi alıyoruz ve gemimizi bitiriyoruz. Tamamen talihsizlik. Taş olmadığı için çok gerginim. Bıçağım bitecek diye çok geriliyorum. Bir an önce diğer adaya gitmem lazım. Başka türlü hayatta kalamam yoksa. Bir tane daha yuka ağacı var. Oh, şurada varmış, yaşasın. Yaşasın. Geldim. Gün batımını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Ve ben de bıçak batımını gerçekleştireceğim. Bu ateş güzel yanıyor da boşa yanıyor ama benim buna pişirecek bir şey koyacağım ya da yemek yiyeceğim ya da su içeyim önce. Önce bir su içeyim. Sonra şu kokonattan bir içelim. Pardon, yiyelim ama içelim de. Hem yiyelim hem içelim. Yorucu bir gündü. Gerçekten hava koşulları olsun. Bazı imkansızlıklar olsun. Evet, kumaşımız tamam. Üzerimizde odun da var. Şimdi evet, bu gemi kalkışa hazır. Ben de yatırayım. Aslında şu şeyi de yapayım, aradan çıksın. Zehirlendim. Antizehir, antidot yapalım. Bundan var mı? Sanırım onun için kokonatı, evet. Antidotumuzu da yaptık. Ve zehirlenmemiz geçti artık. Sakiniz. Yeni bir maceraya sonunda hazırız. Maceramızın tüm hazırlıkları tamam. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım güzel vakit geçirmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hmm, bu köpek balığıyla uğraşacağız ve taş bulmak için diğer adalara gitmem gerekecek. Bakalım neler olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.